Ukrayna'nın doğusunda çatışmalar yeniden alevlenirken Amerika Birleşik Devletleri ise Rusya tehdidine karşı Baltık ülkelerine ağır silahlar yerleştirme kararı aldı. Geçtiğimiz gün bir iddia olarak ortaya çıkan karar Litvanya Başbakanı Algirdas Butkevicius tarafından doğrulandı.
Mūsų regionas toks yra didžiausių ekonominių rizikų.
Litvanya Başbakanı yaptığı açıklamada bu kararla birlikte vatandaşlarımızın güvenliği garanti altına alınacaktır dedi.
Tai aš manau, kartas parodymas, kad NATO ir pati vadovybė skiria didžiulį dėmesį ne tik žodžiais, bet ir tam tikrais padarytais darbais ir planais, kurie yra numatyti artimiausiu metu.
Başbakan konuşmasında ayrıca bölgemizin yüksek risk altında olduğunu söyleyebilirim. Bu yüzden NATO içinde önem arz ediyoruz şeklinde konuştu.
Tai yra, manau, labai teigiamas dalykas, kalbant dėl mūsų šalies, dėl mūsų žmonių saugumo.
Rusya'nın Kırım ilhakının ardından gündeme geldiği belirtilen kararı Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanı Ashton Carter'ın da onaylaması durumunda Beyaz Saray, Litvanya, Letonya, Estonya, Polonya, Bulgaristan, Romanya ve Macaristan'a yaklaşık 5000 asker, askeri teçhizatlar ve ağır silahlarını gönderecek. Böylece Amerika, Soğuk Savaş döneminin ardından ilk kez Rusya sınırındaki askeri varlığını bu düzeye çıkarmış olacak.